Yine başımızı belaya sokacak bir video. Selamlar arkadaşlar. Bugün çok deli dehşet bir şey yapacağız. Brawl Stars'ın yasaklı çarkını deniyoruz. Bak gerçekten çok büyük bir problemle karşı karşıyayız. Bugün önce karakter çarkını çevireceğiz. Ondan sonra görev çarkını çevireceğiz. Eğer görevi başaramazsak da burada ceza kutuları var ve bunları Miraç hazırladı. Çok korkuyorum.
Yandın, yandın kardeşim.
Gerçekten çok gerginim arkadaşlar.
Bütün paranı alacağım.
Ha ne bütün...
Bütün paranı alacağım senin.
Arkadaşlar fazla donu olan var mı?
<laughs>
Çünkü bugün Miro galiba donuma kadar alacak. O zaman ilk çarkı çevirmiyorum. Sen hala abone olmadıysan tam şu anda abone olmanın zamanı. Çünkü bu kanalı uçuşa geçirmeye sizlerle başlayacağız. Bir de like atıyorsun ve söylemeyi unuttum. Şimdi bu videonun içerisinde yapamadığım görevlerde çekilişler de olacakmış Miraç'ın söylediğine göre. O yüzden şimdiden yorumlara çekilişe katılıyorum yazıp oyun ID'nizi yazıyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz. Videoyu beğenmeyen, kanala abone olmayan ve yorumlara yazmayan kazanamayacak. Direktman söylediklerimi yapıyorsunuz. Ödüllerinizi kazanıyorsunuz. Bir o zaman ilk karakter. Önce cezayı çevireyim mi lan?
Bu seferlik öyle olsun ama bir dahaki sefere sıradan git.
Tamam arkadaşlar.
Karıştırma çok.
İlk bu sefer direktman cezayla başlıyorum. Allah'ım hangi reklam bir o söyle.
Abi kırmızı tam orta.
Tam ortayı tuttum diye kırmızı. Senin ben bacağına tüküreyim.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar görevi yapamazsak 300 elmas bize giriyor. Karakter çarkını Bismillah diyerek çeviriyoruz. Bu arada karakter bende yoksa ne olacak?
Alacaksın.
Rico? Var mı bende Rico?
Yuko var mı sende? Bak bak.
Abi bir de karakter de mi alacağım ben?
Evet evet.
Rico?
Olmayan her karakteri alacaksın. Aa var lan.
Var! Oh Allah'ım şükür ama 4 seviye Rico. Ne yapacağım ben 4 seviye Rico'yla? Şimdi görev zamanı. Allah'ım Miro yapacağın çarklara oturayım ben.
<laughs>
Sıcak bölge oyuna win mi olmam lazım?
Tabii ki de. Hadi go.
Arkadaşlar galiba ben Rico'yu da yükseltemiyorum ki elmasımı bunu harcamayacağım. Rico'nun skill'leriyle ben bunu 45 yıl önce oynadım en son. Aa 12.
Yükseltmiyorsun bu arada.
kademeye gelmişim ben Rico'da. Tamam bir dakika, demek ki ben Rico'yu çok eskiden oynuyordum. Ama şu anda hatırlamıyorum. Maçın içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Neydi? Sıcak bölge miydi?
Sıcak bölge. Evet evet. Bu arada karakterleri güçlendirmen yasak. Söylüyorum baştan.
Kanka bir tarafından yeni kural ekliyorsun. Bak zaten zor önce.
Yasak abi. O zaman her çıkanı yükselt, tek başına yen maçı kazan o zaman. Biz seni kaybetmeni istiyoruz burada.
300 elmas serüvenimiz için selamun aleyküm. Karşıda 8 bit var kardeşim. 8 bit çok tehlikeli bir karakter. Şu dünyada benden daha iyi 8 biti bilen yoktur herhalde.
<laughs> 24 saat oynayınca.
Bir dakika kanka. 300 elması mı harcamak istemiyorum. Yavaş. Ama bak bizim takım sadece zonlamaya gidiyor. Sadece orayı almaya gidiyor. Biraz atakla oynamamız gerekmiyor mu hocam? Ki Rico bence burada çok kötü ya.
Ama şimdi sizin burayı alın ki. Tabii bu arada kötü.
O!
Tamam. Hadi oğlum. Takım helal. 300 elmasımı korumam lazım. Tamam abi ben burayı alıyorum. Çocuk sen de oraya al çocuk. Kanka bu almıyor ki Miro. Ha, aldı.
Nasıl ağlıyor ya kanka adam.
Güzel güzel. Gel lan. Tamam bir dakika. Primo. Kanka ben burayı tutmaya devam ediyorum he. Onun avradını. Bir dakika ora bende mi şu anda?
Bakıyorum. Evet burası aldın aldın aldın.
Tamam.
Burayı aldınız.
Şu tarafı almamız lazım. Çok iyi vurduk be. Hayır. Ulan çok güzel.
Güzel güzel.
Hadi oğlum %80. Arkadaşlar kazanacağım. Bir dakika. Çok iyiyiz oğlum. Hadi. Geldim yardıma. Tamam.
Kaybetmen lazım ya.
Hayır yüklemeyeceğim. Yes. Let's go. Arkadaşlar tertemiz bir zaferle 300 elmas yüklemekten kurtuluyorum. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Şimdi boş yere 300 elmas yüklememiş oldum. O zaman hemen çarka devam. Arkadaşlar çarkımızı çeviriyoruz ve inşallah bende olan bir karakter... Piper'ı almadık.
Piper.
Aldık mı?
<chuckles> Piper.
Sen niye bu kadar yükseldin?
Pahalı çünkü. <chuckles> Aa, bak.
Ne kadar Piper? Piper yok oyunda. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, yukarıda yukarıda.
Nerede? Ben görmedim Piper'ı. Oğlum ben renk görüyorum. Mor hangisi? Ha mor.
Pardon. Yavaşla. Yavaşla.
Piper. Piper. Ya almak zorunda mıyım?
Tabii ki de. Biz onu keyfimize koymadık kardeşim.
Arkadaşlar durduk yere 169.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim, hiç almayayım. Ben bu çarkı çevireyim. Yapamadım diyeyim. En azından cezamı yapayım.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
169 elmas. Yeni karakter yükseltebiliyor muyum?
Hayır tabii ki de.
Abi böyle bir şey olamaz. Hayır tabii ki de ne ya? O zaman çarkı döndürüyorum ve gelen görev. Kill almadan ikinci ol ne demek kanka? Baba bu
Abi şimdiki hesaplaşmaya giriyorsun. Tamam mı? Tekliye. Ve maç sonuna kadar saklanıyorsun.
hesaplaşma yazmıyor. Ben savaş topuna gireceğim. Hiç gol atmadan ikinci olacağım. Kill de almayacağım. Nasıl?
Kuralları ben koyarım zaten. Hadi.
<laughs> Ya arkadaşlar çok zekiceydi ya.
<laughs> Çarkı ben hazırladım. Hadi hadi.
Ceza sonra mı önce mi?
<chuckles> Şimdi ya. En azından korku olsun sende.
Of. Ay dur. Bunu çevirmeyi unuttum geri. Bunun ne olduğunu biliyorum. Dur. Çevir. Geri. Karıştırıcı. Bir dakika, bu kırmızı yine aynısı mı acaba? Aa bu geldi direkt.
Yok yok karıştı artık.
5 Brawl Pass. <laughs> Plus mı?
<laughs> Plus.
Plus mu var bunda? Plus ne oğlum?
<chuckles> Plus da var.
Normal koysana şuna.
Bana ne? Plus pahalı. <chuckles>
Arkadaşlar yapamazsam 5 Brawl Pass Plus vermek zorundayım. O zaman maça geçiyoruz. Ha bu arada maça geçmeden dediğim gibi videoya like atmanız, kanala abone olmanız ve yorumlara ID'nizi yazmanız gerekiyor. Bunları yapmazsanız olmuyor. Katılıyorum deyip ID'nizi de yazın. Neye giriyordum ben, hesaplaşmada mı?
Evet.
Ben etliye sütlüye karışmayacağım. Şimdi nasıl yapacağım bunu?
Abi şimdi aslında şunları almak biraz saçma gibi gelebilir ama şunları alayım ki millet güçlenmesin.
Kanka.
Kanka bu...
Ama ya sen orada gözükürken seni öldürürse birisi gelip.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bunu yükseltmeyince bu hiç vurmuyor.
Senin şu an kille bir işin yok.
Aa evet tamam, vuramamam önemli değil. Ama 2700 canımın olması bir canımı sıkıyor.
<laughs> Oğlum bir de karakter tam karakteri geldi ha.
Abi görünmez olabilir miyim?
Canın çok az. Tek yiyeceksin.
Görünme, ben gözümü kapattım bir şey olursa söyle bana. Ananı.
Gel gel Şeli gel. Buradayız buradayız gel.
Git!
Şeli gel Şeli. <laughs>
Git buradan! Git buradan!
Şeli gel Şeli.
Belki korkar biraz.
Hayır hayır vuramazsın ya.
Vurabilirim, öldürmeyeceğim.
Tamam. <laughs> Kill alırsan da bu arada iptal söylüyorum baştan.
Aa bir dakika, kill alma yazıyor muydu?
Evet evet kill almadan ikinci olman gerekiyor.
Yazıyor muydu? Bak hatırlamıyorum doğrusu. Birbirinize vurun.
Evet evet yazıyor. Yazıyor. Hayır hayır gel gel.
Lan birbirinize vursanıza!
Bunu vurun. Hayır hayır gelin gelin. Şeli gel Şeli. Abi öleceğim.
Abi!
Aa vurma.
Hayır!
<laughs> Gitti.
Abi üçüncü oldum. Ya birbirlerine vurmadılar, gördün mü? Size yazıklar olsun ya.
Abi.
Size yemin ediyorum. Bak bir de ata... Senin ben bacağına tüküreceğim çocuk. Sen kimsin, beni bir bulsana, senin bacağına tükür. 5 Brawl Pass Plus mı veriyorum şu anda?
Evet abi şu anda herkes yorumlara katılıyorum ve oyun ID'sini yazıyor. 5 kişiye Brawl Pass Plus ediyorsun.
Aşkım pazardan bana yeni don alır mısın?
<laughs>
Miro bundan sonra pazardan donlarla devam edeceğim çünkü donum kalmadı. Arkadaşlar yapmanız gereken like atıp abone oluyorsunuz. Yorumlarda katılıyorum yazıyorsunuz. Yeni çarkta devam. O zaman bizim mesai başladı ve...
Aha Colt.
Colt mu?
<laughs> Hadi güzel görev versin.
Colt bende var mı? Aa var.
Var var.
Colt var Allah'ım, ben artık buradan da korkuyorum arkadaşlar. Yani bende olmayan karakterler çıkacak diye çok korkuyorum. Bir de Colt benim daha kaçıncı seviyeyim ben? Birinci seviye daha Colt'um. Biraz yükseltebilirim değil mi?
Hayır tabii ki de. Devam ediyoruz abi. Yeni çark çevirir misin?
Kanka bak bir tarafından kural uydurma yeter artık Miro.
Hadi.
Ben nasıl...
Abi şimdi yükseltirsen eğer oradaki ceza yapmanın bir anlamı yok ki. Hesap yüksek zaten, anladın mı? Çevir. Evet. Savaş topu. Go.
Hiç sevmiyorum savaş topunu. Ceza mı?
Ceza ceza. Ceza. Hadi bu sefer yok ya, çevir ceza çevir. Sen o korkuyla daha güzel oluyor.
Ya! Oo! Hayır kanka bu olmaz. Bir daha yapalım Miro. Bir daha çevir. Ya salak salak şeyler yapma kanka ya.
Şimdi abi gelir misin oyuna gelir misin oyuna? Burada en sevmediğin <laughs> karakter hangisi mesela?
Hepsi benim bebeklerim gibi. Miro. Hepsini çok seviyorum ben.
Poco galiba değil mi? Sen bayağı Poco...
Hayır. Ben Poco'ya bayılıyorum.
Hayır oğlum sen Poco'yu hep...
Barley. Ben Barley'i hiç sevmiyorum kanka. Barley.
Yok yok sen Barley'e bayılıyorsun. Sen Poco'yu hiç sevmiyordun. Bana her gün Miraç ya gitar çalıyor gitar çalıyor falan diyordun sen.
Kanka ben gerçekten Poco'yu hiç sevmiyorum Miro. Barley diyelim bari.
Kanka abi işte Poco'yu sevmiyorsun. Fullersin belki seversin ileride. <laughs>
Ya benim bu görevi yapmaktan başka hiçbir çarem kalmadı. Şimdi geliyorum. Colt Reis'imi yükseltiyorum.
Hayır. Seç diyorsun ve savaş topuna geliyorsun.
Dedim bu sefer dedim. Kanka ben ne yapacağım savaş topu? 2800 canım var Miro ya. Abi 2800 canla ben... Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben elimden geleni yapıyorum. Siz de mi biraz bir şey yapsanız? Çok iyi lan. Top nerede? La top geride, çocuk topu al. Bir dakika. Attı ultisine. Ananı avradını bana geliyorlar. Bir saniye. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi lan gidin gol atın. Beyler bir tane gol atsak yeter ha. Hadi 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 hadi.
Ah sen o golü bir ye de.
Hayır hayır.
Ah siz bir kaybedin de şunu.
Kanka o Poco'yu yükseltirsem dünya Poco birincisi olacağım bak. Aa gol! Let's go! Helal takım!
Adam kendi kalesine attı ya.
<laughs> Helal takım! Helal! Çok iyiyiz oğlum. Hayır, kendi kalesi atmadı. Ali attı onu.
Bu sayılmaz bu arada kanka. Ali işte karşı takımdan kanka.
La bizde oğlum saçmalama. Hayır!
At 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 Frank at.
Tamam. Allah'ım! Hayır! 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 Top! Top at! Top at! At bana! Vurdu! Let's go! <laughs> İşte bu!
Ya sen var ya ben şansını ya.
<laughs> Poco! Poco kendine çok iyi bak koçum. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu?
Senin şansına ben ya.
Ne şans oğlum baksana.
Evet, tamam bir daha gel.
30K hasarım var, 3 kilim var, bir golüm var kanka. Daha ne yapayım oğlum, mükemmel oldu.
Gel çarka.
Hadi. Elması harcatma bana. Ne olur elmas harcatma. Let's go.
Em geldi. O bu arada olmuyor kanka.
Emzim full benim.
İşte olmuyor.
Bu olmuyor bak.
Tekrar çevir.
Arkadaşlar yorumlara bir büyük harflerle yazar mısınız?
<laughs>
Oh Allah'ım çok sevindim emzi olmasına.
Ay. Ay.
Hadi güzel görev. Hadi kalbim çok hızlı. Savaş topu geldi demin. Bir daha oynamayalım.
Tamam çevir.
Kalbim var ya inanılmaz hızlı atıyor kanka. Çift hesap. Hayır kanka.
Aha go.
Hayır. Bir daha bir daha çift olmaz.
Go go. Hayır go.
Çiftte şey yazıyor. Çift hesaplaşma olarak çok küçük harf yazıyor. Miraç'ta takım olarak birinci ol yazıyor.
Kanka bak bu olayın benimle hiçbir alakası yok. Sen kendin random biriyle giriyorsun, cezanı çek.
Ya. Bu hainlik ya ama. Seçsin kendi kanka. Ben seçmeyeceğim. Ananı avradını. Kanka bu demin de geldi ya.
<laughs> Bu Poco'yu sana fırlatacağım.
Bu olmaz. Hayır. Hayır bu demin de geldi.
<laughs> Bu bana ne?
Bir daha.
Hayır abi. Olabilir. Allah Allah. Bu Poco'yu sana fırlatacağım ben ya. <laughs>
Arkadaşlar hemen buradan geliyorum. Çift. Hadi bismillah.
Abi ben bu Poco'yu artık fullleme ihtimalini çıkartmak istiyorum. Miro bu da gelmezse o cezayı kaldıralım bence.
Hayır.
<laughs> Nasıl hayır ya? Bak tüküreceğim.
Hayır.
Kafana tüküreceğim burada seni ha.
<laughs>
Çocuk oyna. Bak sakın. AFK mı Barley? Tamam. Tamam, Barley ile ikimiz iyi iş yapabiliriz kanka. Bak benimle oynasana.
Barley kanka alabilirsin bu arada.
Çocuk. Ne yapıyor bu?
Canı sıkılmış oğlum.
Oo, şık hareketle adama hediye ettin oğlum. Ne yaptın? Tamam, let's go. Çok iyiyiz. Miro o Poco fullenmeyecek. Hayır, bana bu dünyada kimse Poco'yu fullettiremez. Ona asla ömrü hayatım boyunca para harcamak istemiyorum. Arkadaşlar.
O Barley'i bir satsın da sen gör.
Hayır hayır. Siz de lütfen ona göre cezalar verin. Lan Barley. Barley burayı alırız ha. Barley. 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 Let's go. Nasıl hesap? Sonuncu değil miydi o?
Yok, bir kişi kaldı.
Nerede? Hadi oğlum o.
Kanka sen çok güçlü oldun ki ya.
<laughs> Barley, let's go. Poco bak sana el hareketi yapıyorum, göremiyorsun buradan. Miro.
Sana o Poco'yu fullettireceğim ya.
Bana şu dünyada hiçbir kuvvet Poco fullettirmeyecek kanka. Gel gel. Gel bıdık gel. Gel bıdık. Oğlum çok iyi. <laughs> Miracım maldır Ali. Ne oldu oğlum? Poco yine yattı. <laughs>
Hadi hadi çark çevir, hadi çark çevir, hadi bak beni sinir etme hadi.
Nasıl sinirleniyorum?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben silemiyor muyum bu Poco'yu ya? Poco'yu sil diye bir tuş yok mu şurada ya?
Hayır hayır hadi hadi.
Kaldır hayatımdan, çıkart şu Poco'yu ya.
<laughs> O Poco'yu sana fullettireceğim hadi.
İstemiyorum şu Poco'yu. Bak çarkta Poco gelirse kavga çıkartırım burada kanka. Bak o kadar söylüyorum. O zaman mevzuya girişimizi yapıyoruz biraderim. Bak Barley çok seviyordum eskilerden.
Barley!
Yıllar öncesinde oynadığımda. 4 yıl önce çok seviyordum.
Ama Barley'nin olayı şöyle. Fullleyemezsen çok güçsüz kalıyor en başta ve tek yiyebilirsin abi, öyle düşün.
Kapa çeneni.
Çevir çarkı.
Çok elim ayağım titriyor.
Kill <laughs> Geçiyorsun.
Kanka. Kanka ben...
Evet, cezamızı görelim.
Poco hayır. Bir daha Poco çıkarırsa kapatırım videoyu. Burada bırakır giderim ha.
İnşallah Poco gelir. İnşallah Poco gelir.
Kanka o zaman bak bu site bozuk derim ha bir daha Poco gelirse.
Aç.
Takipçi karakter.
Takipçi.
Bu daha iyi. Poco fulllemektense hesabımda bir Poco olacağına sizin hesabınızda bir karakter fullleyeceğim arkadaşlar. Eğer görevi yapamazsam.
Aa, bu arada en büyük fanınım ha, bunu söylemiş miydim daha önce?
Ha, bak sana yaptığım 3 tane parmağımı düşün Miro.
<laughs> Haha.
2 tanesi 2 yapıyor. Bir tane parmağım da aralarından merhaba diyor. Yıllar önceki Barley geri dönüyor kardeşim. Kill almadan ikinci olmam gerekiyor. Yalnız çok ortalıkta doğdum. Vallahi çok...
Sen bir tek ye de.
Kanka aşırı ortalıkta doğdum.
Sen bir tek ye de.
Abi bunlar bana gelecekler.
Kanka öldüm bu arada.
Ben öldüm kanka.
<laughs> Bu kadar kolay.
Neden bunu yaptım söyleyeyim mi?
<laughs> Neden? Söyle.
İzleyicilerim için bilerek yaptım.
Ben buyum.
Aynen. Tamam şimdi gerçeğini söyle.
Ben senin gibi değilim oğlum. Ben izleyicilerim için onların hesabını, karakteri fulleyim
Gerçeğini söyle. Tamam. Gerçeğini söyle. Gerçeğini söyle.
diye elimize verdi. Arkadaşlar yorumlara hesabımı fulle diyen bir kişi. Hatta öyle yapmayalım ya. Instagram hesabım şu an ekrana çıktı. Instagram'dan bana yazan hesabımdaki karakteri fulle diyen bir kişinin karakterini fullleyeceğim. Geçelim bir son. Bu video kaç paralık oldum ben oğlum? Ne olur. Ne olur adam akıllı bir şey. Adam akıllı bir görev. Kanka. Miro.
Kanka yok bunu oynadın kanka, geç geç.
Sayılanmaz. Dur dur la dur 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 Miro.
Jesse!
Ama böyle işe ben otururum ki. Ben böyle işe otururum. Var mı?
Var kanka. <laughs> İyi bak, en azından karakteri almıyorsun.
Oh Allah'ıma şükürler ya Rabbim. Oh! Tamam. Karakterin bende olması demek otomatikman 200-300 elmas kurtarıyor beni arkadaşlar. Bir görevime bakalım. Abuk subuk bir şey gelme. Tamam. Bu yetenek isteyen bir şey. Bunu başarabilirim.
Bu arada kanka son gelen kurala göre geleni oynayamıyorsun. Tekrar çevirsene çarkı.
Ya bir dakika kanka, bir taraf demin oynadım.
Ama o az önceydi. Şimdi tekrar çevir. Tamam şimdi oynayabilirsin. 5 kilo. Hesaplaşma.
Ya kanka nasıl alayım 5 kili tek hesaplaşma?
Tekte hesaplaşma. <laughs> Alacak kanka.
Karakterim full bile değil ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka.
Karakterim vallahi full bile değil. Nasıl alabilirim ki ya? Cezaya bak şimdi.
150 bas şimdi.
Ya para harca.
<laughs>
Oğlum şurada abi para harcatmayan bir tane görevin yok mu şurada? Git bir de ki su iç.
Aa, sıfır kanka.
Su iç de ya.
Ya sıfır kanka yok.
Saçımın başımın haline bak. Ne oynuyordum ben? Ne gelmişti lan?
Kanka Jesse alıyorsun.
Jesse ile 5 kilo ya.
Tekte hesaplaşmada 5'li kill alıyorsun.
<laughs> Vallahi. Ya hayır, yüklemek istemiyorum elmas ya. Şimdi güzel yerde doğdum kanka. Bir şey deneyeceğim. Yerse bir kill alırım aradan. Hayır. Oğlum mouse basmıyor. Öldü mü o? Tamam şu bir. Oğlum yemin ederim mouse basmadı. Kanka bu arada topladığım bütün enerjiler bir kill sayılır. Onu söylemeyi unuttum ben sana.
Aynen kanka. Bir kill aldım bu arada, devam.
Vur lan. Allah aşkına vur. Tamam.
İkinci kill.
Oğlum adam kalmadı. Miro adam kalmadı.
Yapacak bir şey yok. Son 3 kişi. Üçüncü sen vurman gerekiyor.
Yapmayın.
Gitti. <laughs> Görev gitti.
Hayır kanka sayılmaz. Kanka vallahi bir şey diyeceğim, konuşuyordum. Kanka vallahi sayılmaz. Bir tur daha yapalım Miro.
Abi yükler misin 100 elması? Hadi.
Ya senden nefret ettiğimi daha önce hiç bundan bahsettim mi sana ben?
Ya kanka ben şu anda direktörüm ya. Ben antrenörüm <laughs> gibi bir şey. Ben bir şeyim şu anda. Ben şu an Miraç değilim abi.
Nesin sen şu an?
Ben şu anda Talha koydu.
200 lira kanka, 170 elmas.
Oho, 100 elmas oğlum.
Arkadaşlar bana yine bak şu bir tıkla al işi benim o kadar büyük zarara sokuyor ki. Geldi kardeşim. <laughs> 170 bak delikanlı gibi 170 elmas yükledim.
Ne yapayım? Ben sana 100 yükledim kanka.
Bu bir dahaki cezamdan düşer.
Allah adama bak.
Beni hiç bağlamaz.
Yok. Umurumda öyle değil kanka bu arada.
Hadi lan güzel bir şey gelsin artık.
<laughs>
Hadi. Rosa mı?
Oğlum sen şanslısın ha. Bak.
Ben hiçbir fikre sahip değilim Rosa ile ilgili. Bak hiçbir fikrim yok kanka.
Kanka güzel karakter.
Bak yemin ediyorum hiçbir fikrim yok.
Güzel. Yumruk atıyor.
Adam akıllı bir görev gelsin. Yapayım artık, bir ceza çekmeyeyim. Savaş topu oyna. Sayılır mı hocam?
Sayılır sayılır.
Gülüş var ya beni çok kıllandırıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne olur bir şey çıkmasın artık. Kanka yeter artık ya. Yeter artık be.
Oğlum sakin ol lan.
Evet.
Oğlum yeter ya.
<chuckles> 300 elmas. Görev yap sen de. Allah Allah.
Kanka bu çok saçmaymış ya. Şu an suratım çok sinirli. <laughs> Çok gerginim şu an. Tamam oğlum. Daha önceki görevde bunu başarmıştın. Yine başarabilirsin. Bu ne yapıyor? Yakana yumruk mu atıyor?
Evet.
Oha! Ananı! Avradını! Hocam Ankara Messi! Ankara Messi! Gol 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 gol! Gol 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 gol! Ankara Messi golünü atıyor.
Bu arada sayılmaz kanka.
Neden?
<chuckles> Bilmem. <laughs>
Neden? Top bende mi? Top nerede? Topu at! Bana at! Bana at! Bana at! Lan bana atsana be! Bana at! Boşum. Arda Güler gibiyim şu anda. Hadi lan! Oha! <laughs> Ne oldu lan?
Abi karşı takım güçsüz ki.
Ne oldu lan?
<chuckles>
Miracım oldu. Oğlum bir dahaki bölümde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Görevi yaparsam cezayı Miro çekiyor. <laughs>
Ne ya? Hayır öyle bir şey yok.
Böyle bir fikrim var arkadaşlar.
Hayır.
Bunu bir deneyelim. Bak bunu bir düşünelim. Ya şuna bak. 300 elmas daha kaçıyordu az kalsın. Kanka hemen hemen yeni göreve geçiyorum. Bende olan bir şey çıkarsa yırt. Bu var mı lan bende?
Bul sende var galiba. Oğlum bu ne ya? Allah Allah.
Burada var.
Hep var ya, olan karakterler çıkıyor, çıldıracağım ya.
<laughs>
Bir efsane de çıkmadı lan.
Yaşasın. Oğlum bir efsane çıksaydı 600 elmas falan harcayacaktım var ya. 5 enerji toplam, mükemmel bir görev. Bak mükemmel bir görev.
Oğlum bedava görev ya.
İnanılmaz iyi bir görev. Ceza neymiş? Anasını avradını. Bu ne lan?
<laughs> Çarkımızın en yüksek görev.
Kanka salak mısın sen? Bu nasıl para?
O inşallah o elması toplarken biri seni öldürür vurur orada ya.
Kanka. Şu an bak vallahi tansiyonum oynadı, başım dönmüyor arkadaşlar.
Ne kadar yapıyor abi 2200 elmas?
3500 mü 3000 lira mı?
<laughs> Hadi geçmiş olsun abi.
Ya bir de Bull'la ben hiçbir fikrim yok ki Bull'la ilgili.
Yükseltme hayır.
<laughs> Çaktırmadan dedim belki yer ama.
<laughs>
Abi Bull'u hiç bilmiyorum. Bu karakterlerin hiçbirini bilmiyorum ben. Arkadaşlar 2200 elması inşallah alacağım. Sen vuruşunu harcasana bir oraya. Nasıldı kanka?
İyisin ha.
Tamam. 2 oldu. Hadi. Mermi doldurmazdım o kadar yavaş ki. 3 oldu. 2 tane daha almam lazım kanka. Şöyle. Aa!
Oğlum vurun lan şunu. O bedava ya.
Aa! Bedava alıyorum oğlum. 4 oldum lan bedava. Hadi. Bir tane. Şu altta var mıdır bir tane daha?
Vur lan şunu, vur lan.
Ha!
Allah seni ne yapmasın ya.
Ölme! 6'ya çıktım Miro.
Bu arada sayılmıyor çünkü 6 değil 5 tane alman gerekiyordu.
<laughs> Ha ha. Aa yanlış yaptım. <laughs>
<laughs>
Aa nereye gidiyor? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. 2002. Şu anda arkadaşlar 3500 TL kaybetmeyerek 3500 TL kazanmış gibi oldum. Bunu da Miro ödüyor bana şu anda. Öde Miro. Bir şey diyeceğim.
Aynen kanka.
Nasıl sesi soluğu çıkmıyor ama ben başarınca.
<laughs>
Ağzını bile açmadı. Bak konuş, yorum bile yapmadı. Ne oldu lan? Ne oldu Miraç? Ha?
Şanslıymışsın abi.
Hayır kardeşim. Mükemmelim. Arkadaşlar umarım video ben bitiriyorum ben, yeter.
Tamam hadi yeter tamam.
Tamam daha ne yapalım, 2200 elmastan yırttık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çekilişe katılmayı unutmuyorsunuz. Abone olup like atıp yorumlarda ID'nizi yazıp katılıyorum yazıyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Bye bye.